Karadeniz Ereğli Belediyesi Ozon Tesisi Kasım ayında hizmete giriyor. Karadeniz Ereğli'nin gelecek 50 yıllık su sorununu Süleymanbeyler'de bulunan içme suyu arıtma tesisiyle ortadan kaldıran Karadeniz Ereğli Belediyesi, kuraklık dönemlerinde yaşanılabilecek koku ve tat sorununu ortadan kaldırmak amacıyla ozon tesisi kuruyor. İnşaatı tamamlanan tesisin Kasım ayında hizmete girmesi planlanıyor. Kaletepe ve Karadeniz Ereğli Kalesi Çevre Düzenleme Projesi ödüllendirildi. Karadeniz Ereğli Belediyesi tarafından yapılan Kaletepe ve Karadeniz Ereğli Kalesi Çevre Düzenleme Projesi bu yıl düzenlenen Tarihi Kentler Birliği 2021 yılı Tarihi ve Kültürel Mirası Koruma Yarışması'nda başarılı proje olarak kabul edilerek ödüllendirildi. Karadeniz Ereğli Belediyesi'nin kültür ve turizm alanındaki çalışmaları devam ediyor. Karadeniz Ereğli'de bisikletli zabıta timi devreye başladı. Motorlu araç trafiğine kapalı olan özellikle halkımızın gezinti yaptığı mesire alanlarında, parklarda, merkez, çarşı içerisinde, sahil bandında ve açılışı yapılacak bisiklet yolunda hizmet vermesi amacıyla Karadeniz Ereğli Belediyesi Zabıta Müdürlüğü'ne bağlı 4 adet elektrikli bisiklet timi göreve başladı. Bisikletli zabıta timi çevre dostu bisikletleriyle artık daha yakınınızda olacak. Başkan Posbıyık Paralimpik yelken sporcularını kutladı. Karadeniz Belediye Başkanı Halil Posbıyık, Adana'da yapılan Bedensel Engelliler Paralimpik Yelken Türkiye Şampiyonası'na katılarak önemli başarılar elde eden Karadeniz Ereğli Belediye Spor Kulübü sporcularıyla bir araya geldi. Milli takım kadrosuna giren sporcumuz Büşra Nur Çelik, Kasım ayında Umman'da düzenlenecek olan Dünya Şampiyonası'na katılacak.